Selamünaleyküm değerli izleyiciler. Umuyorum iyisinizdir. Bugün arılarda son durumu sizinle paylaşmak istedim. Düzenli bir arıcılıkta bal akımında arıda nasıl bal stoklatılır? Bunu hep birlikte görelim. Arımızın son çıtası tamamen bal ile dolu. Birinci çıtamız. İkinci çıta karakovan. Arı sırlamaya başlamış. Arılarda doğru bir çalışma yapılırsa bal stoklatmak çok zor değildir. Evet. Gördüğünüz gibi üçüncü çıta 3 kilodan daha fazla ağır. Hafiften sırlama başlamış. Aynı zamanda ızgara attığım için yumurtalı çıtalar çekmiştim. Arılarda o kontrolü de şu anda yapıyorum. Gördüğünüz gibi erkek arı gözleri patlamış. Normalde benim hiç yapmadığım bir şey. Ama bir ara ana arı üst kata çıkıp buraya yumurta atmıştı. O yüzden yumurta atılan çıta hafiften esmer. Hiç yumurta atılmayan ise bembeyaz, çok temiz bir şekilde çıkar. Evet, yumurta, mükemmel bir bal. Tek elle kaldırmakta zorlanıyorum çünkü çok fazla ağır çıtalar. Şu anda arı balını tamamlamış. Çıkan yumurtalardan sonra sırlama döneminde balımız tamam. Arılar sırrını da yapınca sadece balı çıkarmak kalacak geriye. Gördüğünüz gibi bunu nasıl başarıyorum? Aslında benim başarım değil, arıların başarısı ama arıyı iyi yönlendirmek de tabii ki arıcıya bağlı olan bir şey. Bal gelmediği zaman en profesyonel arıcı bile hiçbir şey yapamaz. O yüzden balın gelmesi şart. Ama ben bütün üst kattaki fazlalık çıtaları çıkardım, süzdüm.
Sadece arının örebileceği bir çıta kapasitesi araya bıraktım. Gördüğünüz gibi balımız tamam. Balımız şimdiden olgunlaşmaya yüz tutmuş. Diğer çıtamız da zaten full bal dolu. Şimdi size bir de arılığı göstereyim. Arılarda dengeleme nedir? Gördüğünüz gibi arılarımızın hepsi aynı seviye güçte ve hepsi iki katlı. Çıta sayısı da hemen hemen birbirine eşitlenmiş bir şekilde düzenlenmiş. Şu anda polen akımı durduğu için gördüğünüz gibi artık otlar sarardı. Arının oğula gidebilme gibi bir şansı da kalmadı. Güzel bir nektar şu anda arı çekiyor. Fazlalık çıtaları arıdan çektiğim için boşta kalan arılar ne yapmışlar? Fazladan bal toplamış ve fazladan stok yapmışlar. Eğer bu arının içerisinde 3 çıta daha fazla olmuş olsaydı şu anda arı kendi çıtalarında bal tamamlayabilmek için çalışma yapacaktı. Ama çıta eksiği da olduğu için arı bal stoklamanın dışında başka bir işle uğraşmıyor ve getirilen balı yoğun bir şekilde örmeye yatırabiliyor. Bu yöntem arıcılıkta olmazsa olmaz bir şeydir. Şimdi bir de mantıken şöyle anlatayım size. Arı <clears throat> düşünelim. Bu arımız 10 çıtalık üst katta ballığını doldurmuş. Yarıya kadar siyah petek var. Ve bütün çıtaların üzerinde biraz da olsa arı her zaman bulunur. Siz bal akımına bir hafta kala ızgara attıktan sonra üst kattaki yavrusuz olan çıtalardan beşer tane ya da dörder üçer tane çıkardığınız zaman ve onları süzdüp bir yerde çıtaları muhafaza edebilirsiniz. Onları süzersiniz. Buradaki 10 çıta olduğu için siz 5 çıta çıkarınca 5 çıtanın üzerindeki fazlalık arı ne yapar? Boşta kalır. Boşta kaldığı için askeri nüfus yüksek oranda olduğu için vereceğiniz yeni çıtaları Bir günde yapacağına yarım günde yapar. 2 günde yapacağına bir günde yapar. Ama arı sayısı çıtaya göre olduğu zaman, yani örnek veriyorum 10 çıtalık bir arı ve 10 çıtanın üzerinde de kendisine yetecek bir arı varsa, siz başka bir çıta verdiğiniz zaman o arı o çıtayı örmekte güçlük çekecektir. Çünkü tamamlaması gereken, bal doldurması gereken ve düzenleyebilmesi için ve beyazlatabilmesi için zaten gerekli olan çıtalar içerisinde var. Ama siz süzmelik olan siyah çıtaları erkenden alıp süzdüğünüz zaman siyah petekler kovan içerisinden çıktığı için arıların yapması gereken tek iş, tekrardan söylüyorum, ne olacak? Fazlada boşta kalan arılar yoğun bir şekilde örme ve bal stoklayacaklar. Şu anda yıl olarak çok iyi bir sezon geçirmememize rağmen birkaç günlük iyi bir bal akımının gelmesiyle arıya yaptığım bu yöntemde arı şu anda bütün çıtalarını bal ile doldurmuş ve aynı zamanda beyazlatmış ve sırlamaya da başlamış. Böyle yapmamış olsaydım şu anda çıtaları bu kadar kabarmış olmayacaktı. Belki hepsinde cüzi bir bal olabilirdi ama bu kadar yoğun bir bal, bu kadar sır, bu kadar şişirme ve bu kadar ağırlık da olmayacaktı.